Merhaba arkadaşlar. Bugün Stoacı felsefenin aşk ve ilişkilerde nasıl kullanılabileceğine dair yeni bir bakış açısıyla karşınızdayım. Stoacılığın derin felsefi ilkelerini daha derinlemesine ele alarak duygusal dengenizi korumanıza nasıl yardımcı olabileceğini keşfedeceğiz. Bildik yöntemlerin dışına çıkıp ilişkilerdeki farkındalığınızı bir üst seviyeye taşıyacak sırlar paylaşıyorum. Hadi başlayalım. Aşkta gerçekçi beklentiler belirlemek, stoacılığın temel ilkelerinden biridir ve sağlıklı ilişkiler kurmanın anahtarıdır. Stoacılar, insanların doğaları gereği kusurlu olduğunu ve mükemmelliğin imkansız olduğunu kabul ederler. Bu felsefe, aşk ve ilişkilerde partnerler arasındaki hayal kırıklıklarını azaltmak için oldukça faydalıdır. Bir ilişkiyi sürdürebilmenin en önemli yollarından biri, partnerinizden ne beklediğinizi net bir şekilde anlamak ve bunu aşırıya kaçmadan yapmaktır. Örneğin, partnerinizin her zaman duygularınıza tam anlamıyla yanıt vermesini beklemek gerçekçi olmayabilir. Çünkü herkesin kendi duygusal dinamikleri ve ruh halleri vardır. Stoacılık, partnerinize insan olduğu gerçeğini kabul ederek yaklaşmanızı, kusurlarıyla beraber sevmenin bir erdem olduğunu savunur. Bu bakış açısı, hayal kırıklıklarının azalmasına ve daha sabırlı, anlayışlı bir ilişki kurmanıza yardımcı olur. Beklentilerinizi yönetmek, aynı zamanda kendi mutluluğunuzun ve huzurunuzun sorumluluğunu başkalarına yüklememeyi içerir. Stoacılar, mutluluğun içsel bir durum olduğunu, dışsal olaylardan ya da başka insanlardan gelmediğini vurgularlar. Bu perspektifi ilişkilerde uygulamak, partnerinizin sizi mutlu etmek zorunda olduğu düşüncesinden sıyrılmanıza yardımcı olur. Böylece ilişki içinde daha bağımsız ve duygusal olarak daha güçlü bir duruş sergilersiniz. İlişkilerde gerçekçi beklentiler oluşturmak aynı zamanda empatiyi artırır. Partnerinizin de hatalar yapabileceğini kabul ettiğinizde ona karşı daha anlayışlı olursunuz. Bu, karşılıklı güvenin artmasını sağlar ve partnerinize kendini olduğu gibi ifade edebilme özgürlüğü tanır. Aynı zamanda bu yaklaşım ilişkinin sürdürülebilirliğini ve derinliğini artırır.
Premeditatio malorum, Stoacıların sıkça uyguladığı bir zihinsel hazırlık tekniğidir ve bu yöntemi aşk ve ilişkilerde kullanmak, ilişkide karşılaşabileceğiniz zorluklara karşı dayanıklılığınızı artırır. Bu teknik, olumsuz olayların veya sorunların zihinsel provasını yaparak, duygusal olarak daha sağlam ve hazırlıklı hale gelmenizi sağlar. İlişkilerde sorunların kaçınılmaz olduğunu kabul etmek önemli bir adımdır. Hiçbir ilişki mükemmel değildir. Anlaşmazlıklar, tartışmalar ve zorluklar her zaman var olacaktır. Stoacıların önerdiği şekilde bu olumsuz durumları önceden zihninizde canlandırmak size iki büyük avantaj sağlar. Birincisi, gelecekteki bir soruna daha duygusal bir dengeyle yaklaşmanızı sağlar. Böylece öfke, hayal kırıklığı ya da aşırı tepkiler yerine daha mantıklı ve sakin tepkiler verebilirsiniz. İkincisi ise bu hazırlık sayesinde sorunlar sizi şaşırtmaz ve kontrolden çıkma olasılığı azalır. Örneğin, partnerinizle tartışmaya neden olabilecek bir konuyu düşünün. İletişim eksikliği, zamanla azalan ilgi veya bir yanlış anlaşılma gibi durumlar. Premeditatio malorum tekniği ile bu sorunları zihninizde canlandırarak olası tepkilerinizi ve bu durumları nasıl yöneteceğinizi önceden düşünebilirsiniz. Tartışma sırasında daha sabırlı ve anlayışlı bir yaklaşım sergilemenizi sağlayacak bu zihinsel hazırlık ilişkinizi güçlendirir. Bu yöntem sadece olumsuzluklar karşısında değil, ilişkilerdeki daha büyük kriz anlarında da etkili bir tekniktir. Bir ayrılık, hayal kırıklığı ya da güven sorunları gibi büyük meseleleri önceden düşünmek, bu olayların başınıza geldiği anlarda daha soğukkanlı kalmanıza yardımcı olabilir. Epiktetos, dış dünyadaki olayların kaçınılmaz olduğunu ancak tepkilerimizi kontrol edebileceğimizi savunur. Bu da ilişkilerde sorunlar karşısında duygusal olarak daha güçlü durmanıza olanak tanır. Nefes ve zihin kontrolü stoacı felsefenin temel taşlarından biridir ve ilişkilerde duygusal tepkileri yönetmenin güçlü bir yoludur. Stoacılar, özellikle Epiktetos, zihin ve bedenin kontrolünün önemine dikkat çekmişlerdir. Zihin kontrolü sayesinde dışsal olaylara karşı duygusal tepkilerinizi azaltabilir, daha mantıklı ve dengeli bir yaklaşım sergileyebilirsiniz. Bu, ilişkilerde yaşanan stres ve tartışmalarda sakin kalmanıza yardımcı olur.
Bir tartışma sırasında genellikle anlık tepkilerle hareket etmek duyguların kontrolünü kaybetmenize neden olabilir. Ancak stoacıların önerdiği gibi bu tür durumlarda derin nefes almak hem zihinsel hem de bedensel olarak sakinleşmenizi sağlar. Derin nefes alma teknikleri stres seviyenizi düşürerek kalp atışınızı ve sinir sisteminizi yatıştırır. Bu da size daha bilinçli ve düşünceli bir şekilde yanıt verme fırsatı sunar. Bu yöntem, ilişkilerdeki gerilimleri yumuşatır ve partnerinizle daha yapıcı bir diyalog kurmanıza yardımcı olur. Bir örnek düşünelim. Partnerinizle yanlış anlaşılmaya dayalı bir tartışma yaşıyorsunuz. Normalde bu durumda anında savunmaya geçebilir, karşılık verebilir ya da duygusal olarak sert bir tepki verebilirsiniz. Ancak derin bir nefes alarak ve birkaç saniye durarak bu ani tepkilerin önüne geçebilir, daha sakin ve mantıklı bir yanıt verebilirsiniz. Bu sadece sizin duygusal dengenizi sağlamakla kalmaz, aynı zamanda partnerinizin de sakinleşmesini sağlar. Stoacılar ayrıca zihnin bir kas gibi olduğunu ve bu kasın düzenli olarak egzersiz yapılarak güçlendirilebileceğini vurgular. Her gün düzenli nefes ve zihin kontrolü egzersizleri yaparak ilişki içinde karşılaşabileceğiniz stresli durumlara karşı daha hazırlıklı olabilirsiniz. Sabahları birkaç dakika meditasyon yapmak zihninizi sakinleştirir ve gün boyunca karşılaşabileceğiniz sorunlara daha dirençli olmanızı sağlar. Stoacı felsefenin ilişkilere dair sunduğu ilginç bir bakış açısı, başkalarının bize nasıl davrandığının aslında kendi iç dünyamızı yansıtabileceğidir. Stoacılara göre insanlar arası etkileşimler, özellikle romantik ilişkilerde bir tür ayna görevi görebilir. Partnerinizin size nasıl davrandığı, aslında sizin kendi duygusal durumunuzun, beklentilerinizin ve yaklaşımınızın bir yansıması olabilir. Bu düşünce tarzı, suçlayıcı bir bakış açısından uzaklaşarak kendini sorgulama yoluna gitmeyi teşvik eder. Örneğin, partnerinizin size mesafeli veya sinirli davrandığını düşünüyorsanız, önce kendinizde bu tavrı tetikleyen bir etken olup olmadığını sorgulamalısınız. Marcus Aurelius ve diğer stoacılar, insanın içsel dünyasına dönerek kendi duygusal durumlarını anlamalarını ve bu doğrultuda başkalarını daha objektif bir şekilde değerlendirmelerini öğütlerlerdi. Bir ilişkide partnerinizin olumsuz tepkilerine verdiğiniz tepkiler, sizin içsel dinginliğinizi veya dengesizliğinizi gösterebilir. Örneğin, bir tartışma sırasında partnerinizin size karşı sert bir tepki verdiğini düşünün.
Bu durumda stoacı bakış açısıyla kendinizi sorgulamalısınız. Bu tepkileri tetikleyen bir davranışta bulundunuz mu? Partnerinizin yansıttığı duygusal durum sizin kendi tutumlarınızdan mı kaynaklanıyor? Bu yaklaşım, kendinizi daha derin bir anlayışla değerlendirmenize ve partnerinizle empati kurmanıza olanak tanır. Stoacıların bu aynalama düşüncesi, ilişkinizi daha derin bir perspektiften ele almanızı sağlar. Sadece partnerinizin size nasıl davrandığına odaklanmak yerine, kendi davranışlarınızın ilişkinin dinamiğini nasıl şekillendirdiğini görmek, sizi daha bilinçli bir hale getirir. Bu sayede, ilişkide bir tarafı suçlamak yerine, karşılıklı olarak anlayış ve empati geliştirmek mümkün hale gelir. Stoacı felsefenin en güçlü öğretilerinden biri olan Amor Fati, kaderi sev, her durumu ve olayı olduğu gibi kabul etmeyi ve sevmeyi ifade eder. Bu yaklaşım, ilişkilerde de büyük bir öneme sahiptir. Partnerinizin kusurlarını, ilişkinizdeki iniş çıkışları ya da geçmişte yaşadığınız zor anları reddetmek yerine, bunları kabullenmek ve anlamlandırmak stoacı bilgelikle ilişkilidir. İlişkilerde genellikle karşımıza çıkan hatalar ya da zorluklar, büyüme ve olgunlaşma fırsatları sunar. Stoacılara göre bu zorluklarla savaşmak yerine onları sevgiyle kabul etmek ve onlardan öğrenmek gerekir. Bu, sadece yüzeysel bir kabullenme değil, aynı zamanda olumsuz durumları bile kucaklamak anlamına gelir. Marcus Aurelius'un da belirttiği gibi, yaşamda karşımıza çıkan her şey bizim iyiliğimiz için tasarlanmıştır. İlişkilerde de karşılaşılan zorluklar hem ilişkinin hem de bireyin gelişimine katkıda bulunur. Amor Fati'yi ilişkilerde uygulamak, partnerinizin hatalarıyla veya ilişkinin getirdiği zorluklarla karşılaştığınızda bunları birer yük olarak görmek yerine sürecin doğal bir parçası olarak değerlendirmek demektir. Partnerinizin mükemmel olamayacağını, tıpkı sizin gibi hatalar yapacağını bilmek ve bu hatalarla olgun bir şekilde başa çıkmak ilişkide duygusal denge sağlar. Stoacılık, aşkı ve ilişkiyi olduğu gibi kabul etmeyi, her anın iyi ya da kötü bir öğretici olduğunu hatırlatır. Zorlukları reddetmek yerine onları kabul ettiğinizde, ilişkinizin sadece iyi günlerde değil, zor zamanlarda da değerli olduğunu görebilirsiniz. Amor Fati, sevginin ve ilişkinin bütünlüklü bir süreç olduğunu, sadece huzurlu ve keyifli anları değil, aynı zamanda zorlukları da kucaklamanız gerektiğini öğretir. Bu bakış açısıyla zorluklar büyümeye ve birlikte gelişmeye katkı sağlar.
Stoacı felsefe, yalnızca bireysel gelişim için değil, aynı zamanda ilişkilerde daha dengeli ve bilinçli bir tutum geliştirmek için de mükemmel bir rehber olabilir. Partnerinizle olan bağlarınızı güçlendirmek ve duygusal dengenizi korumak için bu stoacı prensipleri uygulayın. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.